Arkadaşlar hep can yanında bir şeyler oluyor ya. Bilmiyorum ama hep kapanıyor da. İlk defa can yarım yapıyorum. İki kere yapmıştım. Oldu. Ama hiç kapanmıyordu bazen. Hadi oynayalım oyunumuzu. Hadi başlayalım. İnşallah bir şey olmaz. Şunu oynayalım bence. İyi de yapacaktım da. Önümü yapamadım. Şimdi işte şöyle. Aa po. Neymiş, yemek istiyormuş. Tamam veririm. Nerede? Ay. Gel bakalım, mutfağa giderim. Şurada dur. Alayım seni. Ay. O ne lan? Mutfakta bir bok var. Anlamadım. Aç ağzını. Aferin. Amurlar geliyor. Aa. Doy doymadın mı sen? Dur, yere düştü. Tamam. Şimdi dolabı kapatırım. Abi izleyemiz izleyen var. Sen beni duyuyorsan seni çok seviyorum arkadaş. Arkadaşım. Kanalıma abone olmayı unutmayın herkes hazırsa. Yıkıyorum. Şöyle bir köpük diyelim. Tamam. Boğulacak şimdi çocuk yani köpüklerin yanına. Hasta oldu sanırım. No. İlk görevimizi başardık. Hasta olmuş. Uf, oyunu iyi, hiç oynamadım vallahi. Eskiden oynuyordum. Unutmuşum.
Aç ağzını. Tamam, top mu oynamak istiyorsun? İyi. Oyun odasına gidelim. Şöyle bir tut. Tamam. Evet, oyuna bakarım. Uhi. Top nereye kayboldu? Burada. Hep tabletim bir sorun oluyor ama neyse. Gel lan buraya. Uykusun mu geldi senin? Uykun mu geldi? Gel bakalım. Oo, büyük yastıkta yatıyormuşsun. Gel gel, nasıl yatacağız? Ha işte tamam. Işığı kapatıyorum. Birazcık korkmuş olabilirim. Reklam girdi. Çık dandan. Size de öyle reklamlar giyiyor mu? Vallahi ben de bıktım onun. Şey açarım da önümüze çok korkunç bir şey çıkmasın. Sen niye çok büyüdün? Aa, geldim. Aa, çok tatlı bir bebek.
Ne olmuş? Neyse şöyle koyarım. Sen ne yapıyorsun? Sen nasıl geldin buraya? Önce annesine yediririm, küçük olanı yediririm. O daha büyümüş zaten. Ağzı açık kaldı diğerinin. Neyse sana yediririm, tamam. Eşik yediriyorum. Ayrımcılık yapmıyorum. İnsan istiyor. Ya nasıl alıyoruz? Karpuz yedirsek tamamdır. İkiniz doymadınız mı siz? Tamam, ikiniz oynayın. Bu ses ne ya? Neyse. Ya siz ikiniz oynayın. Ben de ekmek almaya gidip geleyim. Sen ne yaptın lan kardeşine? Neyse bir bakayım. Bir not var. Tamam kardeş, tamam, notu okuduktan sonra yatıracağım seni de. Neymiş öyleymiş de neyse. Okumayı bilmem ben ilerisi neyse.
Ne oldu lan? Hadi bismillah. Evet. Ne yaptın sen? Hadi bismillah. O ne anam? Oy, ben oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Korkmaya başladım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve şu tuşuna